Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz kapaklı, altılı plastik şeker kavanozu saklama kabı, beş yüz on altı lira. Çiçek desenli yüksek, bacaklı meyve tabağı, yüz doksan sekiz lira. Küçük, yuvarlak cam zeytinyağı, dağıtıcısı şişesi, üç yüz altmış beş lira. Kadınlar için yüksek bel, esnek kot pantolon, yedi yüz on lira. Palmiye, tabanlı cam dekoratif kase, yedi yüz on lira. Dökme, alüminyum, emaye tencere, sekiz yüz doksan lira. Lüks, ultra yumuşak peluş battaniye, sekiz yüz yirmi beş lira. yirmi dört, parça porselen flora yemek takımı, üç bin yüz lira. Grape, beşli baharat takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Emsan, altılı kahve fincan takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Pırlanta serisi sürahi, yüz elli lira. İkili, oval fırın kabı, üç yüz elli lira. Standlı, cam baharat seti, üç yüz doksan dokuz lira. Emaye, üçlü saklama kabı, dört yüz yirmi beş lira. Pamuklu, çift kişilik nevresim takımı, üç yüz doksan dokuz lira. on iki inç elektrikli pizza makinesi, iki yıl garantili, bin beş yüz yirmi lira. Altın, çerçeveli beş katlı merdiven raf, dört yüz elli lira. Karaca, Pro Mutfak Robotu iki yıl garantili, bin dokuz yüz lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, üç bin lira. yedi parça, cam kapaklı granit küre, güveç tencere seti, iki bin altı yüz otuz dokuz lira. Temizlik, mop kova seti, yedi yüz elli lira. Plastik, çekmece depolama dolabı, altı yüz doksan dokuz lira. Dörtlü, ahşap kapaklı ve kaşıklı, cam kavanozları seti, üç yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz altmış beş lira. dört bölmeli, plastik baharat kutusu seti, üç yüz doksan lira. Çekmeceli, büyük kapasiteli, kozmetik organizatör, altı yüz elli lira. Erkekler için rahat pijama seti, üç yüz yirmi beş lira. Altılı, cam gıda saklama kapları seti, dört yüz elli dört lira. Katlı çelik çerçeveli taze ekmek saklama kabı, dört yüz altmış sekiz lira. altı parça, cam ve ahşap depolama kapları tepsisi, üç yüz altmış iki lira. Dörtlü, paslanmaz çelik pizza tavaları, üç yüz yirmi dokuz lira. dört çekmeceli banyo dolabı, dokuz yüz yirmi iki lira.
Altılı, şık cam kahve fincan seti, dört yüz yirmi üç lira. Çift, kişilik dört adet çarşaf ve yastık kılıfı takımı, üç yüz elli lira. Bayan, çiçek ve kelebek baskılı üç parça pijama takımı, üç yüz elli dört lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dörtlü, akrilik kapaklı kaşıklı şekerlik seti, yüz seksen üç lira. altı adet, mutfak depolama kapları, yüz yirmi beş lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, iki bin sekiz yüz doksan lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, iki bin yedi yüz doksan lira. bir nokta sekiz litre, kapasiteli kablosuz, elektrikli su ısıtıcı, üç yüz doksan dokuz lira. altı adet, basit banyo aksesuar seti, üç yüz yirmi lira. altı parça, zarif cam bardakları seti, dört yüz on lira. Ekranlı, ünite depolama küpü, altı raflı ahşap kitaplık, dokuz yüz doksan dokuz lira. iki adet, geometrik pamuk, karışımlı banyo havluları, yüz otuz yedi lira. Duvara monte edilebilen banyo metal, depolama sepetleri fiyatı, yüz lira. dört adet, paslanmaz çelikten yapılmış, gıda saklama kabı, iki yüz on beş lira. Seramik, salata servis tabakları tanesi, üç yüz yetmiş lira. Bayan, düğmeli önü açık düz renk, uzun kollu tişört, yüz seksen sekiz lira. Mutfak, sebze depolama, rafı meyve sepeti, dört yüz otuz iki lira. Premium, paslanmaz çelik basınçlı tencere, altı yüz kırk iki lira. Şık, altın metal duvar saati, iki yüz kırk dört lira. bir adet, karbon çelik kek kalıbı, yüz yirmi yedi lira. Güçlü, büyük hava geçirmez, yiyecek depolama kapları, yüz on lira. Çok yönlü yumurta şeklinde servis tepsisi, yüz doksan dört lira. altı adet, yuvarlak mermer, desenli porselen fırın kabı, yüz doksan dört lira. Acar, lüks porselen yedili baharat takımı, altı yüz doksan lira. Çift, kişilik çiçek desenli yatak örtüsü seti, iki yüz seksen bir lira. Fonksiyonlu sabunluklu, temizlik fırçası tanesi, otuz altı lira. altı parça, çiçekli porselen çay fincanı ve tabakları seti, üç yüz yetmiş sekiz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
beş parça, saklama kavanozu seti, altı yüz kırk sekiz lira. Altın, kenarlı seramik çay kahve fincan seti, beş yüz doksan lira. Bayan, şık moda çapraz çanta, üç yüz yirmi iki lira. Erkekler için rahat kaymaz bağcıklı, dayanıklı spor ayakkabı, iki yüz altmış altı lira. Aç, bela cam kapaklı döküm basık tencere, beş yüz doksan dokuz lira. Çiçek, desenli yumuşak lastikli çarşaf, iki yüz yirmi yedi lira. dört adet, takım plastik saklama kabı seti, yüz on lira. Bayan, kalp desenli saten, rahat pijama takımı, yüz yetmiş beş lira. bir adet, büyük kapasiteli depolama çantası, yüz yetmiş beş lira. altı adet, cam kase, yüz beş lira. yedi küp, geometrik kitaplık, üç yüz elli lira. Bayan, dört adet zarif el yapımı, el dize takı aksesuarı, yüz yirmi beş lira. İlkbahar, yaz için şık bel ipli spor pantolon, üç yüz yirmi beş lira. Altılı, dikdörtgen şeffaf, saklama kabı seti, yüz yetmiş sekiz lira. Paslanmaz, çelik üçlü tuz, biber nane seti, iki yüz altmış dört lira. bir adet, çok fonksiyonlu depolama arabası, dört yüz elli lira. iki adet, tuzlu biberlik seti, doksan altı lira. iki adet, pamuklu el havlu seti tanesi, seksen dokuz lira. üç katmanlı, metal baharat rafı, üç yüz kırk dokuz lira. beş adet, granit alüminyum tencere tava seti, bin elli lira. Emaye, saklama kabı, dört yüz on beş lira. altı litre, kapasiteli on baklaya şeker deterjan, erzak saklama kabı, yüz dört lira. Çift taraflı kadife kış yorgan, dokuz yüz elli lira. Tüylenmeyen bebek yünü, kırk lira. İki kapaklı, bölmeli banyo asma boy dolabı, dokuz yüz otuz lira. on iki parça çay seti, yüz beş lira. beş adet, paslanmaz çelik gıda kabı, üç yüz lira. on ikisi, bir arada hazneli sebze kesici, yüz seksen lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.